Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün size arkadaşlar bir e, Turkcell videosu veya takipçi videosu değildir. Bu bir duyuru videosu arkadaşlar. Birkaç tane sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağım ve kanalın gidişatı, e, gidişatı hakkında e, birkaç tane soruyu cevaplayacağım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Bunu daha çok kim kitle dinlerse sevinirim arkadaşlar. Bu daha çok size hitap edecek. Hiç vakit kaybetmeden başlayayım direkt arkadaşlar. Şimdi en çok sorulan soru arkadaşlar bu hafta. E, iki haftadır video gelmiyor. Neden arkadaşlar? Şöyle göstereyim, zaten en son attığım videoda öylesine atmıştım arkadaşlar. Hani e, pek bu algoritma bozulmasın diye. İki haftadır video atmıyorum. Neden arkadaşlar? E, kendim e, birkaç tane işlerim vardı. Onları hallediyorum. Ayrıca YouTube ve AdSense problemlerim vardı arkadaşlar. Bir buçuk aydır bunlarla uğraşıyorum. İnanın arkadaşlar çok zor, çok zor. Gerçekten de bu YouTube'la uğraşmak ve de YouTube'dan para kazanmak gerçekten acayip zor arkadaşlar. Bunlarla ilgili ee, uğraşıyorum yani arkadaşlar. Bir kimliğim kayboldu. Gittim kendime yeni bir kimlik e, başvurdum kimlik almak için. Bir e, adres değişikliği oldu e, AdSense için. Onu değiştirdim. Banka kartında bir hata oldu. Daha sonra kanalın algoritması bozuldu. Bunun da nedenini açıklayacağım biraz sonra size arkadaşlar. Birçok kişiye e, bildirim gitmiyor. E, ve de birçok kişi kanaldan, e, videolardan mahrum kalıyor. Nedeni ise arkadaşlar yaklaşık bir iki haftadır arkadaşlar bazı videolarım şikayet altında arkadaşlar. Gerçekten de bazı videolarım acayip şikayet geldi. Nedeni ise arkadaşlar gerçekten de böyle boş boş insanların hani yalan atıyorsun, böyle bir şey yok diye attığı yorumlardan geliyor arkadaşlar. Şöyle bir ee, YouTube Stüdyo açmak istiyorum. Siz de görün. Ee, bakın zaten görürsünüz. Bakın arkadaşlar yirmi sekiz günde on iki dolar almışım. Nedeni ise zaten normalde bunu e, bir iki haftadır para kazanmıyorum. Zaten şimdi görürsünüz de. Bakın arkadaşlar sarı dolar veya yeşil dolar yok. Yani şu an iki haftadır hiç YouTube'dan para kazanmıyorum. Aslında bana göre e, şöyle göstereyim zaten. Bana göre ben bu işi zaten eğlence için yapıyorum arkadaşlar. Bu kanalı eğlence için e, kullanıyorum. Çünkü gelecekte bu kanal kanalla alakalı çok planlarım var ve bunu e, ileri yani yavaş yavaş böyle ileri doğru götürmeye çalışıyorum. Kanalı yükseltmeye çalışıyorum. Yalnız şöyle bir problem oldu. Şu videomu göstereyim size. Bu videom daha beş bin izlenmelerdeyken e, bir yorum yüzünden sarı dolar yedi ve kanalın algoritması bozuldu arkadaşlar. Birçok kez şikayet edildi birçok hesaptan. Nedeni ise yalanmış dolanmış. Ben yalandan bir e, site göstermişim. Yalandan bir uygulama göstermişim. Ben her zaman diyorum arkadaşlar, hiçbir şekilde kullanmadığım siteyi, uygulamayı vesaire bir e, özeti size tanıtmam arkadaşlar.
Çünkü e, zaten k- videolardan da görüyorsunuzdur. Hem yapıyorum, hem kendim kullanıyorum, hem de sizlere kullandırıyorum arkadaşlar. Yani hesabınız çalınsaydı, mesela şu videoyu göstereyim hemen. En çok popüler videom arkadaşlar. Bu video acayip bir şekilde yükseldi. üç dakikada on bin tane takipçi alabileceğiniz video arkadaşlar. Bakın zaten şimdi hemen yine gözükür. Olmuyor. Senin niye takipçin üç yüz acaba? Benim şu an takipçim on iki bin beş yüz oldu arkadaşlar. Olmuyor. Olmadı. Arama motoruna yazdım. Profil hala bulunmadı diyor. Arkadaşlar e, siteyle ilgili bir problem olmuş olabilir. Bu beni alakadar etmez. Ben gösterdim ve size kanıt olarak, yani kanıtlı olarak gösterdim size arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir şekilde kullanmadığım e, siteleri, uygulamaları vesaire size göstermem. Ama bazı çekemeyenler e, videoları şikayet ediyor, kanalı şikayet ediyor YouTube'a. Bu yüzden de arkadaşlar kanalımızın algoritması azalıyor. Çok çok azaldı zaten bu haftalarda. Çok çok azaldı ve birçok kişiye bildirim gitmedi arkadaşlar. En son videom şöyle göstereyim size zaten. En yeni basın arkadaşlar. Bakın en son videom bile yaklaşık bir hafta oldu herhalde bunu attım. beş gün olmuş. beş günde daha bin izlenme bile almamış ki benim Turkcell videolarım dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin izler. Herkes de e, faydalansın diye zaten çekiyorum ben böyle videoları. Gördüğünüz gibi algoritma bozulmuş ve de arkadaşlar e, videolar izlenmiyor, bildirimler kimseye gitmiyor. İlk önce e, bu problemi çözmem lazım. O yüzden arkadaşlar videoyu elinizden geldiği kadar like atarsanız sevinirim. Siz e, ne kadar çok bu videoyu beğeni atarsanız o kadar çok kişiye ulaşırız. O kadar çok e, hızlı bir şekilde de algoritmamızı geri kazanırız arkadaşlar. E, merak etmeyin, bunu da söyleyeyim. E, bu hafta yeni videolar gelmeye devam edecek. Eskisi gibi tekrardan e, size videolarımı tanıtacağım. Siteleri, uygulamaları tanıtacağım. Size dilediğiniz gibi takipçinize kazanırsınız. Turkcell videoları izleyenler de bedava kampanyalardan yararlanmış olur arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani kanal kapatmayacağım. Kanal hala devam edecek. Videolar da gelmeye devam edecek inşallah. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı yani. Siz elinizden geldiği kadar kanala destek olursanız, yani videolarıma beğeni atarsanız o kadar çok kişiye hitap etmiş olur. Yani o kadar çok kişiye videolarımız erişir. Daha çok öne çıkar arkadaşlar. Dediğim gibi bu, bu kadar yani anlatacaklarım bu kadardı. Ee, inşallah bu hafta tekrardan videolar gelmeye devam edecek. Hem ücretsiz takipçi hem de ücretli olarak takipçi nasıl kasılır. Onlar e, devam edecek gelmeye. Kendinize şimdiden iyi bakın arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi videolar gelmeye devam edecek. Bay bay.